Oğlum olmadan asla gitmem.
Oğlunu gerçekten düşünüyorsan git.
Uzak Şehir dokuzuncu bölümde yaşananların ardından gelecek bölümlerde bazı kritik olayların gerçekleşeceğini tahmin ediyorum. Kaya'nın tutuklanmasıyla aile içinde çözülmeler başlamışken Ecmel'in Zerrin'i tanıklık yapmaya zorlaması büyük bir kırılma noktası yaratabilir. Zerrin'in Ecmel'in baskılarına boyun eğip tanıklık yapması durumunda aile içindeki dengeler tamamen değişebilir. Ancak Zerrin'in vicdanı ve Kaya'ya olan bağlılığı arasında sıkışıp kalması onun da hikayesinde önemli bir dönüşüm yaratacaktır. Sadakat'ın Alya'ya kuma getirme çabası ise beklenenden daha büyük bir krize yol açacak gibi görünüyor. Alya bu durumu kabullenmek yerine daha büyük bir direniş gösterebilir. Özellikle Cihan'ın hislerini net bir şekilde ifade edememesi, Alya'nın güvenini tamamen kaybetmesine neden olabilir. Bunun sonucunda Alya kendi yolunu çizmeye karar verip köyden ayrılmayı düşünebilir. Ancak Cihan, Alya'nın gitmesini istemediği için bir itirafta bulunabilir ya da Alya'nın karşısına sürpriz bir teklif ile çıkabilir. Kaçakçılık sevkiyatını jandarmaya ihbar eden Alya'nın bu hamlesi köyde büyük bir olay yaratacak. Cihan'ın öfkesi Alya ile olan bağlarını kopma noktasına getirse de uzun vadede bu ihbarın köydeki düzeni değiştireceği kesin. Hatta kaçakçılar Alya'nın bu ihbarı nedeniyle ona zarar vermeye çalışabilir. Bu durum Alya'nın korunma ihtiyacını doğurur ve Cihan'ın istemese de onun yanında yer almasına yol açabilir. Genel olarak gelecek bölümlerde aile içi hesaplaşmalar, duygusal itiraflar ve köydeki düzeni değiştirecek büyük olaylar yaşanabilir. Ecmel'in manipülasyonları ve Sadakat'ın kontrol çabaları hikayeyi daha da sürükleyici bir hale getirecek gibi görünüyor. Ancak Alya'nın kararlı ve güçlü duruşu birçok dengeyi alt üst edebilir.